Koca Kafa EKPS, Koca Kafa EKPSS online kursları ve yayınları Gazi Hoca. Evet, EKPSS'de son 3 yıldır, 4 yıldır alım sayıları neden düştü? Arkadaşlar, şu anda Bakan hanımefendinin açıkladığına göre EKPSS'de kamuda 70.500 civarında engelli personel istihdam edilmektedir. 70.500. Ve tüm kamuda çalışan kamu personeli oranı memur, hizmetli, mühendis olarak %3 oranına karşılık gelen bir sayı. Hani hep diyorlar ya, engelli kotası doldu. Aslında haklılar. Fakat işin gerçek tarafı şu. Kamuda engelli olarak çalışan bu 70.000 personelin yıllık olarak yaklaşık %5'lik kesimi o yıl içerisinde emekliliğini hak ediyor. Biliyorsunuz engelli personelin çalışma emeklilikte, emekli sandığında çalışma gün ve sayıları değişiyor. Bazı arkadaşlar 30'lu yaşlarda, bazı arkadaşlar 40'lı yaşlarda, bazı arkadaşlar 20'li yaşlarda EKPSS ile beraber devlete yerleşiyorlar. Ve belli bir yaşın üzerindeki arkadaşlar emekli sandığından emekli olmak için 5 yıllık süre yeterli olabiliyor. Fakat ülkemizde son 3-4 yılda normal çalışan maaşıyla emekli maaşı arasındaki fark %100 iken, yani maaş çalışırken 100 maaş alırken, 100 birim maaş alırken emekli olduğunda bu maaş 50'ye 60'a düştüğü zaman insanlarda 100 birim üzerinde 40 birim 50 birim maaş azalması olduğu için yaklaşık olarak her yıl 3500 civarında kontenjan emekliye ayrılması gerekirken bu insanlar çalışmaya devam ediyorlar. Haklılar mı? Haklılar. Ama sistemin devamlılığı için, sistemin devir daimliği için bu konuda bence bir çalışma yapılması lazım.
Yani şunu düşünün. 2 atama döneminde 2 yıl içerisinde 3'er 1500'den toplam 7000 kişilik bir grup emekli olsa bu ne demek? 2 yıl içerisinde 7000 kişilik bir sayı alımı olur. Bence bu konuda bir çalışma yapılması gerekir. Kamuda ne bileyim engelli kadrosunda 15 yıl bir çalışma süresi veya 17 bir yıl çalışma süresinden sonra zorunlu emeklilik gibi bir kavram oluşabilir. Bilmiyorum, yanlış mı düşünüyorum? Koca Kafa Uzaktan Eğitim, Matematik Öğretmeni Gazi Hoca.